Son startını dışarı. Niyazi'den süper bir start görüyoruz. Güzel bir kontrol, güzel bir giriş oldu. 360 derece. Burada yine bir 40 derecelik iniş açısı yavaş yavaş bırakıldı. Sağ ve sol bırakıldı. Evet, Niyazi BEDEL. Günün roll barlı pardon kategorisinde. Roll barlı kategorisinde.
Evet Niyazi abi, günün birincisisin.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Coşku yüzümüzden belli, fesimizden de belli.
Evet.
İnanırız ki her zaman doğru gelecek.
Burayı bir boşaltmayı rica
Evet, tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Uzun zamandır arabanın üstünde çalışma yapan,
edeceğim. Burayı böyle buracıyı bir açalım.
Evet.
günün sonunda başarıyı elde ettin.
Yardımcı olursanız buracıyı bir boşaltalım.
Evet.
Sonuç vermeye başladı. Meyvelerini vermeye başladı artık yatırımların.
Evet, sağ olun.
Evet, evet. Sizin
Evet, bu alanı bir boşaltabilir miyiz?
Başarılarının devamını dileriz.
de katkılarınızla teşekkür ederim.
Çok rica ederim. 5 dakikada. Ya da buradaki
Herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler.
herkesi karşıya alalım. En güzeli öyle olacak. Ve burada kupaları. Bugünün birincisi Niyazi Bedel, Range Rover 427 60-90, çok iyi bir yarış. Ve Niyazi Bedel.
Tamam.
So, önce sponsorlarımızdan, ana sponsorlarımızdan Shark'tan Selim Bey burada. Selim Bey bir iki kelime söylesin. Ona mikrofonu veriyorum. Ondan sonra Niyazi ile çok küçük bir söyleşi yapacağız.
Ben öncelikle bir tebrik ederim. Çok güzel görsel bir şölen yaşattılar bize. Hem bugün havanın güzel olması, bu kadar zorlu piste rağmen, çamurlara rağmen çok güzel bir mücadele izledik. Çok da mutluyuz. Bütün yarışmacılar çok iyi yarıştı. Niyazi Bey de birinci olduğu için tekrar tekrar kutluyorum. Devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Hem organizasyona, hem bütün katılımcılara, hem buraya gelen bütün misafirlere, basına çok teşekkür ederiz.
Çünkü önce bütün yarışmacı arkadaşlarımı tebrik ederim. Gelip katıldılar ve bitirdiler. En mühimi bizim için neydi? Kazasız belasız bir yarış olmaktır. Yani birinci gelmek önemsizdir benim için. Gelip katılıp bitirmektir. Herkesin bir emeği var burada. Yarışçılarımız olsun, dernek üyelerimiz olsun. Hepsi de bu zincir bir halkasıdır. Hepimiz varsak biz de varık burada. Herkese tekrar teşekkür ederim, tebrik ederim.
Nasıldı sizin için yarış? Neydi artı, neydi eksi?
Artı benim için zeminin çok sulu olması. Ki her daima gerçek offroad yapacaksak suda yapmamız lazım. Kuru zemin yani çok bir heyecanı yoktur. Seyirciye de bir şey vermez. Kendi kendine de eziyet olur. Her daima olacak olan parkurlar sulu olmasını isterim. Ki gerçek sürüşü herkes göstersin. Onun üzerinden birinci bölüm olabildik diye inanırım. Herkese başarılar dilerim.
Peki şimdi off-road yapmak isteyenlere nedir tavsiyeniz? Çünkü sizin arabanıza baktığımızda ben ilk aldığımda arabayı hatırlarım. Bugünden yakın, uzaktan yakından bir bağlantısı yok. Yani çok bir değişiklik var. Arkasını kestin attın. Çok değişiklikler var. Bütün koltuklar söküldü. Yani bu uzun bir süreçtir. Masraflı bir süreçtir. Yeni off-road yapacak olan arkadaşlara tavsiyen nedir?
İlk önce görecekler, yani büyüklerinden gereken etaplarda gördükleri bilgileri abilerine soracaklar artık. Deneyecekler, görecekler. Ben 25 sene evvel buralarda çok paralar verdim. Bu asfaltta yoldan çıktığımda 1000 TL, 2000 TL verirdim. Beni traktör çıkarsın. Ama bugün öğrendim ki doğrusu bu lastiktir. Doğrusu işte bu arabadır. Doğrusu koltuktur. Her şeyi deneye deneye, ödeye ödeye. Ödemeden bir şey olmaz. Ben sürerim diyen varsa yalan söyler. Ödeyeceksin, öğreneceksin. Her şeyde, hayatta.
Evet, Niyazi Bedel'i tekrar defaca tebrik ediyoruz. Son olarak Mehmet Kurtbaş.
Şimdi unutmadan bir de bu parkurda emeği geçen Ramazan Kral ve yanındaki arkadaşlarını tebrik ederim. Bize gerçekten bugün mükemmel bir offroad parkuru hazırladılar. Yani uzun bir zamandan sonra yarışta arkadaşlarımız offroad yaptı. Sürat yapmadı, hız yapmadı, drift yapmadı. Offroad nedir? Yavaş gitmektir, engelleri aşmaktır. Ha bugün tüm arkadaşlarımız engel aşarak sonuca geldi ve başarı gösterdi. Tekrar herkesi tebrik ederim.
Burada da kalırsa. Profesyonel genel klasman birincisi, hepinizin bildiği gibi Niyazi BEDEL ödülünü vermesi için buraya davet ediyoruz.